Fadime abla, benim yemeği yukarı getirir misin?
Dur ya. Nereye hemen? Ben de hem bir torunumu göreyim hem de bir göz aydınlığı vereyim dedim. Gerçi annenle konuştuk ama sana da söylemiş olayım.
Anlamadım. Ne göz aydınlamış bu?
Eski karın eski şoförünle evlenmiş, karşı eve gelmişler. Bak vallahi yemin ederim hani intikam alayım desem benim bile aklıma gelmez. Ama bu gecekondulular biraz cüretkar oluyor tabii. Ne de olsa lekelemekten korktukları bir soyadları yok. Ama senin var. Böyle hiçbir şey yapmadan beklemeyeceksin herhalde. Onları buradan kovacaksın değil mi?
Sen beni mi tartıyorsun anlamadım. Burası benim evim. Seni alakadar eden bir konu yok.
Hmm. Senin evin.
Hançer, ben geldim.
Hoş geldin.
E hani hazırlanmamışsın? Yemeğe gideceğiz dedim ya.
Ya gerek var mı dışarıda para harcamaya? Ben zaten pişirdim bir şeyler.
Olmaz öyle, çok ayıp olur. Duymadın mı? Cihan Bey bizi yemeğe davet etti.
Melih lütfen. Hiç hoş bir şaka değil bu.
Yo ne şakası ya, ben gayet ciddiyim. Bak, eli boş gitmeyelim diye tatlımızı bile aldım geldim.
Ya Melih sen delirdin mi? Olmaz öyle şey. Saçmalama, ben konağa falan gitmem.
Bak bunu yapmak zorundayız diyorum sana. Cihan bu işte bir tuhaflık olduğunu anlamaya başladı. Şüphelenmeye başladı bizden. Ya tamam. Varsın benim hakkımda onun ayarlarıyla oynamaya çalışan serserinin biri olduğumu düşünsün. Eyvallah. Ama yeter ki şüphelenmesin senden. Bak buraya kadar gelip bizi açık açık tehdit etmedi mi? Etti. Öyle hesap ödeyebilecekseniz masaya oturun falan hareketler bir şeyler. Biz şimdi gidip karşısına dikilmezsek bu baskı, bu şüphe hep devam edecek. Ta ki seni yıldırıp bizi buradan kovana kadar. Ya vazgeçip gideceğiz ya da sen gidip gerçekleri anlatacaksın. Bunu göze alabilecek misin Hançer? Her şeyi gidip Cihan'a anlatmaya göze alabilecek misin? Hı?
Ben de aynen böyle düşünmüştüm. Eğer onlara her şeyi göze aldığımızı göstermek istiyorsak şimdi o yemeğe gitmek zorundayız. Eğer bunu şimdi yapmazsak bir daha böyle bir fırsatımız olmayacak.
Hayır, yani ablam, kızım, torunum da bu evde yaşıyor ya. Onların huzuru için söylüyorum. İşte sen bunu anlamıyorsun.
Gereken neyse ben yaparım. Senden akıl isteyen yok.
Hmm. Akla ihtiyacın yoksa bir fakir sevindir ya da Beyza'ya teşekkür et. Seni o çirkeften kurtarıp kucağına nur topu gibi bir çocuk verdiği için. Öyle değil mi ablacığım?
Öyle.
Zaman ne kadar tuhaf bir şey. İnsan her şeyi unutturuyor. Ben olmasaydım Beyza çocuğu aldıracaktı. Ben karşısında durmasaydım çoktan çocuğu aldırmıştı. Değil mi Beyza? İlle de teşekkür edeceksen anneme, bana et.
Yanlış yapıyoruz Melih. Bak benim içim hiç rahat değil. Gel vazgeçelim bu işten.
Olmaz Hançer. Hemen havlu atmak yok öyle. Bak bu çok doğru bir hamle. Güven bana sen.
İşte ama sen Cihan'ı tanımıyorsun. Ya oraya gidersek bize daha çok öfkelenecek şimdi.
İşte tam da bu yüzden yapmalıyız zaten. Bak eğer şimdi bu tehdide cevap vermezsek artarak devam edecek. E sen de dayanamayıp çıkıp gideceksin. Bu da onun işine gelecek, yıkacak evi. Çocuğuna babasından kalacak tek hatıra da yok olup gidecek. Böyle olmasını istemezsin değil mi? Bak zaten bunu kendin için değil, çocuğun için yapıyorsun. Bunu sakın aklından çıkarma.
Yemek hazır, buyurun.
Gel abla, sen bana tut.
Cihan, hadi sen de gelsene.
Size afiyet olsun.
Özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım.
Fadime hala ben açarım.
Bakma bana öyle ne olur. Çek o hor gören bakışlarını üzerimden. Utanıyorum, görmüyor musun? Ezildim söylediğim yalanların altında. Karşında başka birinin karısı olarak durmak öyle canımı yakıyor ki. Senden kaçmak istedim ama kader izin vermiyor. Bebeğimizin senin yanında doğmasını istiyor. Ben de bunun için katlanıyorum bu oyuna. Sana bunu yaşattığım için affet beni ne olur.
Gördüğüne inanacaksın elbette. Benden nefret edeceksin. Ama kalbimin tek sahibi sensin. Ölene kadar da öyle kalacak.
Sen hangi yüzle geldin buraya?
Bizi yemeğe davet etmiştiniz ya. Biz de tatlımızı alıp geldik.
Ben sizi çağırdım. Siz de geldiniz ha. Yüzsüzlüğün de bu kadarı. Buna diyecek bir şey yok. Buyurun. Beraber yiyelim.
Ama Cihan Bey.
Fadime abla. İki servis daha aç.
Kimmiş gelen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.